Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Blade Ball oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda Emir olmayacak. Ben tek başıma Blade Ball'a girdim. Bu arada arkadaşlar emotemi de aldım. Nasıl emotem ve kılıcımı göstereyim size. Kılıcım nasıl? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kılıcıma şöyle bakın arkadaşlar. Nasıl? Güzel. Güzel diyenler yoruma güzel yazsın. Ay, bu arada arkadaşlar ben yeni efekt aldım. Şimdi ben birisini öldüreyim, göreceksiniz. Sakura değil.
Arkadaşlar bu arada ben büyük bir ihtimalle gelemem. Çünkü ben store oynuyorum.
Lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ya niye ölüyor herkes? Ay. Öldüler. Hadi bu eli ben kazanayım ya. Tamam. Tamam. Bana gelmiyor. Rahat olun. Bende zaten freeze var. Gel buraya. Gel buraya. Ya hadi be. Arkadaşlar gördünüz mü? Bazılarınız görmüştür eminim. Ben öldürdüğümde ölen kişinin kafasına meteor düşüyor. O özel gücü kullanmam bir şey değiştirmez. Haydi be. Ya öldüm ya. 202'den ne oluyor? Ne? Blade Ball alev yazıyor. Ha, az önce seni öldürdüğümde alevi gördük. Lan. Ay dur, oyuna başlamışız. Tamam. Tamam, güzel.
Öldü. Ya ne oluyor? Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ne oluyor? Ya niye herkes ölüyor ya? Bana gel. Uy, son anda dondurdum. Bana gelmesin. Tetikte olayım. Tamam. Kim bana atacak? Kim bana atacak? Kim bana atacak? Atamadılar. Allah. Ben şuradan uzaklaşayım. Bana şimdi atar matar. Hiç uğraşamam. Allah. Fluffy fluffy. Kim alacak? Kim alacak? Aa, bana attı. Hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum. Allah. Allah. Huh, tamam. Oy. Arkadaşlar içimde dondurdum. Yok böyle bir şey ya. Öf. Şey mi atsam, efekte gerek yok da ya neyse ben kaç param var? 155. Kaç istiyor? 150 istiyor. Açalım. Açalım, güzel bir şey çıksın. Oo, güzel efekt çıktı. Güzel efekt çıktı. Güzel efekt çıktı. Şuradan efektlerden. Arkadaşlar bu çıktı. Bunu takayım mı ya? Bunu taksam mı? Hadi ya, taktım. Bana geliyor. Gelsin.
Neyse ben de geliyorum arkadaşlar.
Direkt öldü. Oo, o efekt güzelmiş. Ya niye dondurdunuz?
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir.
Ben kırmızı takımdan. Ben kırmızı takımdan ama kırmızı takımdan takımdan olan bir kişiye attım topu. Ne oluyor? Uf, helal. Ya nasıl ya? Nasıl ya? Ya bıktım ya. Basıyorum ya. Bıktım ya. Bıktım. Of ya. Üf. Şuradan alalım şu. Oo. 5 gün sonra bir şey verecekmiş de.
Team. Halloween Spin. Bak. Explore Create bu muydu lan? Halloween Spin. Dangerous Teams with. Senin 3 tane eskolisi mi var Emir? Benim 1, 2, 3, 4. Gel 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 gel. Bana at, bana at, lütfen bana at. Ya bana niye atmıyorsun? <laughs> Öldü. Yazık. Böyle bir güzel çocuğa yazık oldu yani. Niye <laughs> ya. Hadi biraz bana atın ya.
Hadi.
Sıkıldım.
Heh, tamam. Ha!
Sıkıldım ya, Allah Allah. Ya bana atın, bana, hiç bana gelmedi. Hey! Kime diyorum ben? Ölüyorlar boş boşuna. Bana atsalar ölmeyecekler. Ya. Bu arada birisini öldürün, hayırlı olsun. Ya hadi be. Ha? Hele şükür. Emir. Yine mi?
Top hızlı.
Ya top hızlı. Ben de top hızlıyken kurtarabiliyorum. O niye oluyor o zaman bende?
Tam görmez.
Anca görünmezlik açarsın. Ya ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ya siz beni öyle öldüreceğinizi mi sandınız? Al. Anasını ya. Öf. Ya bıktım ya, bıktım ya. Arkadaşlar bu arada şuraya şu kodu yazarsanız size bir şey veriyor. Tabii ki biz bunu aldık. Şu kılıcı veriyor size. Bir dakika arkadaşlar. Şu kılıcı veriyor. Şu. Şu kılıcı veriyor.
Oyun başla oyun. Alamam sana. Senin tabii ki İngilizcen düşük olduğu için Emir, Halloween'i bile yanlış yazıyorsun. Ya Emir anca görünmezlik açarsın ha. Anca görünmezlik.
Yanlışlıkla görünmezliği yükseltti.
Aha aha yükselttin.
Yemin ederim yanlışlıkla.
Aha yükselttin sen. Yükselttin.
500 araba gittim yanlışlıkla gör.
Ya he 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 he. He he. Ya niye orada ölüyorsun? Niye? Ya ghost bebeleri ya. Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Ben böyle camiye gittim. Hoca kaç kişisiniz dedi. 50 kişiyiz dedik. Ama sizde bir 20 var dedi. Ben de ne dedim biliyor musun? Ben ve Bağcılar bebeleri. Bunu dedim. Bir de ben camiye gittim ilk önce. Gittim. Kaç kişisiniz dedi benim arkadaşım. Ben de dedim ki 2 kişiyiz dedim. Nasıl ya, sadece sen varsın dedim. Ben ve Allah dedim. Evet. Bunu dedim. Çok yaratıcı. Ya böyle dans edenlerin hiç sevmiyorum. Hiç hiç. Emir sen de ancak şey açarak birinci oluyorsun ha. Evet öldün. Emir öldü. Emir sen yaşlanmışsın bakıyorum. Yaşlanmışsın oğlum. Oğlum sen bende yaşlısın. Dur dur bir gel. Bir gel. Dur. Tommy half one. Dans edeceğim. Emote yapacağım. Emote yapacağım ya. Yeter artık. Emote yapacağım. Böyle duracağım.
Evet. Hile mi diyecektim? Yok, hile değilmiş. Ya şu an topu izlemekle o kadar meşgulüm ki. Birisi bana soru sorsa cevaplamam ya.
Ne söyleyeyim?
Hadi bir bana atın ya. Bana geliyor. Sana hayırdır lan? Bana atıyor ya. Allah! Ana, oh tamam. Öleceğim sandım.
Ya hadi bana gelsin. Merhaba.
Ya ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu ya? Bu arada sen öldün ha. %100 öldün, sen kazanamazsın. Çünkü. Evet. Tahmin etmiştim. Ben bunu niye açamıyorum? Niye açamıyorum? Arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.